Hadi Ab- Abbas anlat.
<laughs>
Acil nasıl oldu acil maceran?
Abi nasıl olacak efendim? Acile gidiyorsun işte iki saat sonra yatırıyla kaldı. Hadi çık git. <laughs> Ama nereye çıkayım gideyim? Dur da bir kendime geleyim de ondan sonra istese beni Fizan'a gönderin.
Bir sıcak yatak görüldü.
Abi sıcak hata istiyor.
<laughs>
Ben de sıcak hata. yirmi beş sene sokakta yatmışım. Kimsem yok. Kimse beni aramıyor ki. Allah kimsenin eline kimseyi düşünmesin. Gene benim bir sevenlerim var. Onlar da olmasa zaten hepten hapı yuttuk yani. Hani ben istiyorum ki sevgi, yaşantı, insan insana yardım etsin yani. Her şey para değildir. İnsanlıktır, sevgidir. Yani ben bir düştüğüm zaman geçen gün şurada düştüm, bir arkadaşlarım beni kaldırmadı, başka arkadaşlarım kaldırdı. Olur mu öyle şey? Mesela sen düşsen ben seni kaldırmayacak mıyım? Sırtıma vurup yine de ben o seni getiririm yani. Ben böyle yaşadım. Garibanlıkla yaşadım. Ben garibanlığı seviyorum. Zenginlerle benim kesinlikle işim olamaz. Onlar da beni sevmez, ben onları hiç sevmem yani. Garip olsun da çamurdan olsun. Tek kelime.